Memurlar Haber kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Önemli bir gelişme oldu. İSEP, İşçi Sendikaları Platformu bütün milletvekillerine ekranda gördüğünüz yazıyı yazarak Sağlık Bakanlığı'ndaki kamu çalışanlarının özlük haklarının düzenlemesine yönelik bir düzenleme yapılacak. O araya zorunlu emeklilik kaldırılması ve kamu işlerine tayin hakkı verilmesi için milletvekillerine yazı yazdı arkadaşlar. Sağlık Bakanlığı'ndaki işlere bakın, bu yazı Sağlık Bakanlığı'ndaki kamu personellerine daha doğrusu düzenleme yapılacak. O araya bu iki maddeyi de sıkıştırın diye güzel bir olay olmuş. İşçi Sendikaları Platformu ise bir kutluyoruz kamu işleri adına arkadaşlar. Konu 375 sayılı KHK'da değişiklik. Değerli milletvekilim, İşçi Sendikaları Platformumuz 23 işçi sendika üyesiyle çalışma yaşamına ilişkin sorunların çözümü için çalışmalar yürütmek için bir araya gelmiş olan bir STK'dır. Sizlerin de bildiğiniz üzere kamu kurum ve kuruluşlarında alt işveren, taşeron işçisi olarak çalışan işçilerin 2 Nisan 2018 tarihinde 690 sayılı KHK ile sürekli işçi kadrolarına geçişleri yapılmıştır. Bu uygulama kamuoyu ile işçiler nezdinde memnuniyetle karşılanmış ancak 375 sayılı kanun hükmünde kararnameye eklenen geçici 23. madde bazı mağduriyetlerini de beraberinde getirmiştir. Özellikle zorunlu emekliliğe sevk edilme ve tayin talebi reddi konularında yaşanan mağduriyetler tarafımıza sıkça iletilmektedir. Devlet memuru kadrosunda çalışan personellere emekliliği hak etse dahi 65 yaşına kadar çalışma imkanı tanınması ve İşkur'dan atanan ve eski kadrolu işçiler içinde zorunlu emekliliğe sevk edilme gibi bir durum söz konusu olmaması aynı kurum içerisinde çalışan işçiler arasında ayrımcılığa neden olmaktadır. Aynı şekilde 690 sayılı KHK ile kadroya geçen işçilerin tayin ve becaiş taleplerinin reddedilmesi, farklı illerde çalışan eşlerin aile birliklerine zarar vermektedir. Engel durumundan dolayı tayin başvurusunda bulunanlar da red cevabı almaktadır. Söz konusu bu mağduriyetler anayasanın eşitlik maddesine aykırılık arz etmektedir. 10 Haziran'da Türkiye Büyük Millet Meclisi Plan ve Bütçe Komisyonu'nda görüşülecek olan sağlık çalışanlarının özlük haklarının değişikliklerini içeren 7 Haziran 2022 tarihli ve 2/4485 esas nolu 375 sayılı kanun hükmünde kararnamede değişiklik yapılmasına dair kanun teklifi görüşmelerinde geçici 23. maddede de düzenleme yapılarak zorunlu emeklilik ve tayinle ilgili hükümlerde yapılacak olan değişiklik ile mağduriyet yaşayacak olan binlerce işçinin mağduriyeti giderilmiş olacaktır. Düzenleme gereken 23. madde, sürekli işçi kadrolarına geçirilenler birinci fıkrada öngörülen şartları taşıdıkları sürece ve çalıştıkları teşkilat ve birimde geçiş işlemi yapılmadan önceki ihale sözleşmesi kapsamında hizmetleri yürütmek üzere istihdam edilebilir. Bunların istihdam süreleri hiçbir şekilde sosyal güvenlik kurumlarından emeklilik, yaşlılık veya malullik aylığı almaya kazandıkları tarih geçemez. Özel güvenlik görevlerinde bu madde kapsamında geçiş işlemleri yapılanlar 5188 sayılı kanun hükümlerinde de tabi olmaya devam eder.
Hüküm ve tayin talebi reddine konu olan sürekli işçi kadrolarına geçireceklerin kadroları başka bir işleme gerek kalmaksızın geçiş işleminin yapıldığı tarih itibariyle sürekli işçi unvanı ile ihdas edilmiş sayılır. İhdas edilen kadrolarla ilgili idarelerce adedi, bütçe ve teşkilatı ile birimi, yerleşim yeri belirtmek suretiyle geçiş işlemlerinin yapıldığı tarihten itibaren 2 ay içinde Devlet Personel Başkanlığı ve Maliye Bakanlığı'na bildirilir. Sözleşmeleri askıya alınanlar ile askerde bulunanların kadroları hariç olmak üzere bu şekilde ihdas edilenlerin sürekli işçi kadroları herhangi bir sebeple boşalması halinde hiçbir işleme gerek kalmaksızın iptal edilmiş sayılır şeklindedir. Önem arz eden bu konuda gösterecek olduğunuz ilgiye şimdiden teşekkür eder, desteklerinizi bekleriz saygılarımızla demiş. İSEP İşçi Sendikaları Platformu, daha önce de videonun başında da en tepeye koyduk. 23 işçi sendika üyesi çalışma yaşamına ilişkin sorunların çözümü için çalışmalar yürütmekte bir araya gelmiş olan bir STK arkadaşlar. Güzel olmuş. Bütün milletvekillerine bu yazı gönderildi arkadaşlar. Sağlık Bakanlığı için düzenleme yapılacak. Bu araya bunu da sıkıştırın diye bütün milletvekillerine bu yazı bugün itibariyle gönderildi. Umarız bir yararı dokunur. Biz de sizlere bunu duyurmak istedik. Siz de arkadaşlar bu yazıyı gönderebilirsiniz. Türkiye Büyük Millet Meclisi Dilekçe Komisyonu vardır. Daha önce kampanyalar yapmıştık, hatırlayanlar bilir. Şöyle bir 7-8 ay önce Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne hep beraber Dilekçe Komisyonu'na dilekçe göndermiştik. Biz ortak bir yazı yazmıştık. O dönem videonun altına da linkini koymuştuk. İşçi arkadaşlarımız hep beraber o yazıya mail atmışlardı dilekçe olarak. Bazıları dilekçe fax çekmişti, bazıları dilekçe göndermişti, bazıları mail göndermişti. O dönem muhalefet partileri hatırlarsınız, yani 7 ve 8 ay önceden bahsediyorum ben. O dönem muhalefet partileri hem AK Parti'ye, bakanlara soru önergeleri vermişlerdi. Tayin hakkının verilmesi için, zorunlu emekliliğin kaldırılması için hem muhalefet partileri o dönem kanun teklifleri de vermişlerdi. Hatırlayanlar vardır. O dönem bayağı bir şöyle bir o dilekçe kampanyasını yaptığımız dönemde bir ay boyunca bayağı bir hükümet sıkıştırılmıştı o dönem. Hem zorunlu emeklilik kaldırılması hem tayin hakkının verilmesi. Ama şu ana kadar üstünden 7-8 ay geçmesine rağmen şu ana kadar AK Parti bir adım atmadı. Şimdi de İşçi Sendikaları Platformu İSEP bütün milletvekillerine bu gördüğünüz bu yazıyı gönderdi. Umarız faydası dokunur ki faydası muhakkak dokunacaktır. Muhalefet partileri yine kanun teklifleri verecektir. Soru önergeleri verecektir Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde. Hatta ara ara bizler sizlere Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde milletvekillerinin konuşmalarını da video olarak sunuyoruz kanalımızda. İzleyenler bilir. Vardır kanalda da bayağı bir muhalefet milletvekillerinin özellikle videoları. Ama dediğim gibi şu an 9 Haziran 2022 zaten bu yazda bugün bütün milletvekillerine gönderildi. Platform tarafından şu ana kadar AK Parti'den bir adım gelmedi arkadaşlar. Bizler de ara ara yine bu problemleri videolaştırmaya devam edeceğiz. Biz bütün problemleri biliyoruz arkadaşlar. Şimdi bu videoda saymayalım tek tek ama 12 ay maaş probleminden taşeron işçilerin 540 bin taşeron işçinin kadro almasına, zorunlu emekliliğin kaldırılmasına, tayin haklarının verilmesine, maaşların arttırılmasına, görevde yükselme olayının yapılmasına, üniversiteli işçilerin memurluğa geçirilmesine gibi birçok problem var. Bu problemleri biz elimizden geldiğince videolar yapmaya, sizlerin sesi olmaya devam edeceğiz. Bizim de sorumluluklarımız var size karşı arkadaşlar. Yaklaşık 61 bin kocaman bir aile olduk. 61 bin kişilik. Bu 61 bin üye arkadaşın %99,9'u işçi zaten arkadaşlar. Yani hepimiz çok büyük bir Türkiye'nin en büyük YouTube kanalı olduk. Sizler adına videolar üretmeye devam edeceğiz. Umarız bu problemler biter arkadaşlar. Enseyi karartmayın. Seçim geliyor arkadaşlar. Seçim geliyorsa genelde bu tarz problemler, böyle kanayan yaralar seçim öncesi bir kanun değişikliğiyle hemen halledilir. Seçime öyle girilir. Bunlar da öyle olacak arkadaşlar. Ama 3 ay sonra mı çıkar? 5 ay sonra mı çıkar? 2 gün sonra mı çıkar? Bunu bilemeyiz ama AK Parti bunlar konusunda adım atmak zorundadır. Çünkü seçim geliyor arkadaşlar. Bizler de seçim geleceği için yaklaşık 12 ay kaldı seçime. Bu problemleri 7/24 videolaştırmaya devam edeceğiz. Sizler de en azından videoyu beğenin ve paylaşın arkadaşlar. Facebook olur, Telegram grupları olur, Twitter olur. Ne kadar çok yerde paylaşırsanız Facebook grupları olur. O kadar çok bu problemler duyulur arkadaşlar. Hayırlısı olsun, bir gelişme olduğu anda hem zorunlu emeklilik noktasında hem tayin noktasında bu yazının karşılığında size hemen videolaştıracağız arkadaşlar.